아미! 아미 사랑해요.
둘, 셋, 방탄!
안녕하세요, 방탄소년단입니다.
Rekorların grubu Kington'ın mükemmel fandomu ARMY kanalınıza hoş geldiniz. Diliyorum ki hepiniz iyisinizdir. Evet, çok şükür bugün güzel bir haberle geldim. Ed Sheeran Bangtan'ın yeni albümü için bir şarkı yazdığını açıkladı. Big Hit ise bu yeni işbirliğini onaylamış ancak şarkının ne zaman ve nasıl yayınlanacağı gibi ayrıntıları onaylamanın zor olduğunu belirtmiş. Ayrıca Ed Sheeran, Bangtan için, onlarla geçmişte bir şarkıları üstünde çalışmıştım ve şimdi de onlara yeni albümleri için yeni bir şarkı yazdım, demiş. Bilmeyenler için Make It Right'ın söz yazarlarından biri Ed Sheeran'dı. Ah, yine çok güzel bir şarkı gelecek. 9 Temmuz'da çıkacak olan şarkımız için zaten çok heyecanlıyım. Bir de yeni albüm falan diyorlar. Ah, Bangtan çok yoğun bir şekilde çalışıyor. Kingtan beyler durmak bilmiyor. Onlar için sürekli endişeleniyorum. Keşke az da olsa dinlenseler. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum canlarım benim. Kendinize iyi bakın, hepinizi çok seviyorum.